Şunlar marangozlu ustalarımız yapıyor Samsun ve Kayseri'de. Şu yapbozlar da standta gördüklerinizde iki tane firmamız var. Türk firmaları bunlar. Onlar yapıyorlar. Bütün ürünler, marangoz ürünleri de fabrikadan çıkanlar da kayın ağacından elde ediliyor. Her sene Tarım Bakanlığı'nın yaptığı bir çalışma var. Daha doğrusu bir ihale var. O ihalede şöyle oluyor. Her sene ormanlar gençleştirme çalışması yapılıyor. O ormanların gençleştirme çalışmasında ya da yenileme çalışmasında bu kayın ağaçları ihaleyle satılıyor özel firmalara. Bunlar özel firmalara satılıyor ve daha sonra alınan bu kayın ağaçları mobilyalarda, parke yapımlarında ve böyle oyuncak yapımlarında kullanılıyor. Bunların üzerlerinde mesela cila vardır. Şu marangoz grubunda yoktur. Bakın şöyle bakın. Bunlarda hiçbir şey yoktur üzerlerinde. Bunlarda cila vardır. Bu cilalarda gamalak ve şellak adı verilen doğal cilalar var. Bunlar da ağaçtan elde ediliyor. Bu gamalak ve şellak cilalarıyla cilalanıyor bunlar. Bunlar boyada tutuyor. Yani tamamen hepsi doğal. Şu boyalı olanlar ne diyeceksiniz? Onlar da su bazlı boya. Hiçbir kimyasal içermiyorlar. Bunların zaten hepsinin analiz raporları da mevcut. Elimizde bulunuyor da.
Ne kadar bunlar?
Hanımefendi fiyatları 7 liradan başlıyor, 25 liraya kadar çıkıyor. Bunlar fabrikasyon çıkışlı. Bunları biz ustalarımıza yaptırıyoruz. Boyasız. Bunu isterseniz boyayabilirsiniz de. Size yapboz yaptıralım abi.
Ne
Salyangozunu isterseniz vereyim. Paketli var onda. Bakın şurada da varmış. Poşetiniz.